İlimiz dahil olmak üzere tüm ülkede, Türkiye'de 81 ile İçişleri Bakanlığı tarafından kafe, restoranlar, mescitler ve toplu yaşanan yerlerde, kalabalık yerlerde bir yasak getirildi. Bunu doğru buluyoruz bir bilim adamı olarak. Tabii bunu getirilme nedenleri var. Tam da yerinde ve zamanında getirildi. Getirilme nedenlerinden kısaca bahsedersek özellikle kafelerde, restoranlarda, çay evlerinde bildiğimiz gibi özellikle camda, cam bardakta koronavirüs yapıştığı zaman eğer onu iyi yıkamaz isek, özellikle dezenfekte etmezsek, çamaşır suyuyla yıkamaz isek ortalama 4 gün koronavirüs cam bardakta kalabiliyor. Plastik bardaklarda ise ya da plastik tabaklarda ise 4-5 gün, metaller biraz daha şanslı bizim için, metaller 4 ile 6 saat içinde geçebiliyor. Biz görüyoruz ki özellikle bizim bölgemizde kafeler kapalı, restoranlar kapalı, çay evleri kapalı ama önlerinde büyük bir birikim oluyor. Yine gruplar halinde o sosyal mesafe dediğimiz 2-3 adım korunmadan, 1 metre korunmadan aynı şekilde sohbetler, muhabbetler devam edebiliyor. Biz bunu da risk olarak görüyoruz. Bol miktarda elimizi sabunla yıkamalıyız. Çünkü biliyoruz ki virüsler, özellikle koronavirüs normal havada asılı bir şekilde bulunmaz. Bu havadan gelmez. Herhangi bir taşıyıcı yoluyla gelir. Bu nedenle eğer yakın bir mesafede hapşırırsak, öksürürsek 1 metre uzaklıktaki kişilere bulaştırma olasılığımız çok fazla. Okullar, üniversiteler, belli mekanlar kapalı. Elimizden geldiğince evde kalmamız lazım. Bu Sağlık Bakanlığı'nın uyarısı. Evde özellikle 60 yaş üzeri, 70 yaş üzeri olan ebeveynlerimiz, analarımız, babalarımızı evden dışarı çıkarmamalıyız. Gerekirse market alışverişlerini tek bir kişi olarak, aile içinde tek bir kişi ve en genç olan, kapma olasılığı veya hastalanma olasılığı en düşük olan kişileri gönderip gerekli malzemeleri ve yeterli olan malzemeleri, çok fazla fazla değil, yeterli miktarda alıp özellikle yaşlarımızı çok fazla önümüzdeki aylar içinde çıkarmamalıyız. Özellikle bu evlerde veya odalarda olan koltuk mesafelerini ya da sandalye mesafelerini birer metre araya çıkartmakta fayda var. Odamızda veya evimizde mutlaka el dezenfektanı bulundurmalıyız. Bol miktarda sabun bulundurmalıyız. En etkili koronavirüs öldürme yolu bol bol el yıkama, sabun eşliğinde yıkama. Eğer bunu bulamıyor isek, çünkü el yıkama 20 saniye minimum olması lazım. Elimiz bulaş ise 40 ile 60 saniye yıkamamız lazım. Özellikle biz hekimler Sık hasta muayene edenler, o sabunlu suya çok rahat ulaşamıyor isek, o vakti bulamıyor isek el dezenfektanlarında yararlanmalıyız. El dezenfektanları özellikle %60 ve üzeri, ideal %80 alkol içeren dezenfektanlar veya kolonyalar tercih etmeliyiz. Çocuklarda aynı yaşlar gibi hastalığı en rahat alan kişiler arasında ama ağır semptomlar veya şu an ölüm 10 yaş altı çok nadir olmakta. Ancak biz biliyoruz ki bir kişi, bir koronavirüs enfeksiyonu olan hasta 2 ile 5 kişi arasında bulaştırabiliyor ve logaritmik olarak artıyor. Bizim gibi çekirdek aile toplumu olan ailelerde bir çocuk çok rahat alabiliyor. Özellikle burun mukozasından, ağız mukozasından ve göz mukozasından çok rahat girebiliyor. Bir çocuk onu rahatlıkla alabiliyor yaşlılar gibi ama hastalanmıyor. Önemli olan o bulaştırabileceği 2 ya da 5 kişi. Bu dedesi olabilir, anneannesi, nenesi olabilir. Onlar büyük bir risk altında. Aslında çocukları da aynı şekilde tecrit etmekte fayda var. Tabii çok önemli gelişmeler var dünyamızda hepimizin takip ettiği gibi. Şu an dünya genelinde 195 bin 200 bin civarında enfekte kişi olduğunu biliyoruz. Ölüm oranı %3'lerde 7 bin civarında bir hayatını kaybeden insanımız var. Ama diğer iyimser olan nokta 80 bin civarında da tedavi olan ve koronavirüs enfeksiyonunu atlatan insan olduğumuzu biliyoruz. Yani vefat eden 7 bin, iyileşen 80 bin, yani bunun 12 kat civarında iyileştiğini biliyoruz. O yüzden iyimser olmakta, panik olmamakta fayda var ama mutlaka tedirgin olalım ve önlemlerimizi alalım. İyi olan şeyler de bizim açımızdan şu an dünya çok hızlı yayıldığı için aşı çalışmaları, teşhis konusunda kit çalışmaları ve ilaç çalışmaları bulunmakta. En son verilere baktığımız zaman 20 civarında aşı çalışması oldu. Özellikle Amerika, Almanya, Belçika tarafından 20 civarında aşı çalışması oldu. Son haftada bu aşı deney çalışmalarına başlandığını biliyoruz. 40 kit çalışması başvurusu var hızlı tanı için. İlaç da 200 civarında deneysel çalışma aşamasında olan ve başvuru aşamasında olan faz 1 dediğimiz birinci evre deneysel aşamasında olan 200 civarında ilaç denendiğini biliyoruz. Bunlar tabii süreç devam edecek. Nerede biteceğini bilemiyoruz. Bizim için önemli olan panik olmadan, tedirgin olmadan önlemlerimizi alıp devletimizin, hükümetimizin çizdiği yolda yürümek.